Benim ustam bana bir şey öğretmedi. Ben her şeyi kendim öğrendim. Yani böyle baka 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 kendim öğrendim. Buraya bak, buraya buraya. Bırak telefona bakmayı. Onları söke döke söke döke ben kendim öğrendim. Hiçbir şey göstermedi ustam bana. Yok çayı getir, yok sigaramı al gel, yok işte yemeği hazırla, yok efendim markete git, tornavidayı ver, penseyi ver diye diye. Adam hiçbir şey öğretmedi bana. Ben ne yaptım? E, onun eline baka baka bu mesleği öğrendim. Ha, sen de öğrenirsin. Sen de öğrenirsin ama e, ben sende o kafayı görmüyorum. Neden görmüyorum? Çünkü sana şunu ver desem buradan, yani penseyle de şeyi ayırt edemiyorsun. Efendime söyleyeyim, tornavidayı e, yapamıyorsun. Bak görüyor musun ellerim halini? Bak bak. İşte böyle hep böyle yapmadan, işte kesmeden, bilmem neden. Ha, buna ustalık gidiyor derler.